MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul 8. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, Bir Sure Tanıyorum Maun Suresi ve Anlamı Cevapları, sayfa 52, 53, 54. 8. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, Bir Sure Tanıyorum Maun Suresi ve Anlamı Cevapları. 8. Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı sayfa 52'den 54'e kadar. Soru: Maun Suresi hakkında neler biliyorsunuz? Arkadaşlarınızla konuşunuz. Cevap: Maun Suresi Kur'an-ı Kerim'in 107. suresi olup Mekke'de indirilmiştir. Maun kelimesi yardım, ihtiyaç duyulan küçük şeyler anlamına gelir. Sure dini inkar eden ve yetimlere kötü davranarak ihtiyaç sahiplerine yardım etmeyen kişileri eleştirir. Aynı zamanda gösteriş için ibadet eden ancak bu ibadetlerin manevi yönünü önemsemeyen kişilerden bahseder. Maddeler halinde Maun Suresinin ana mesajları şunlardır. 1. Yetimlere ve ihtiyaç sahiplerine yardım etmek. Din yalnızca ibadetten ibaret değildir. İnsanlara yardım etmek de önemlidir. 2. Gösterişten uzak durmak. Samimiyetsiz ibadetlerin Allah katında bir değeri yoktur. 3. Toplumsal sorumluluk. İnsanların birbirine yardım ederek toplumsal dayanışmayı sağlaması gerektiği vurgulanır. Bu sure bireyin hem Allah'a karşı görevlerini hem de topluma karşı sorumluluklarını hatırlatır. 8. Sınıf Din Kültürü Gezegen Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 53 Cevapları. Soru: Maun Suresinin okunuşunu kartonlara yazıp karışık halde tahtaya asınız. Daha sonra doğru bir şekilde sıralamaya çalışınız. Ardından anlamını verip üzerine sınıfça konuşunuz. Cevap: Okunuşu. Bismillahirrahmanirrahim. Araytellezi yükezzibi biddin. Felezel yahudul yetim. Ve la yahudu ala taamil miskin. Feveylün lil musallin. Ellezine hum an salatihim sahun. Ellezine hum yuraune ve yemnaunel maun. Anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın Celle Celaluhu'nun adıyla. Ey insan! Dini yalanlayanları gördün mü? İşte o yetimi itip kalkan, yoksulu doyurmaya teşvik etmeyen. Öyleyse yazıklar olsun böyle namaz kılanlara. Onları namazlarını ciddiye almazlar. Onlar ibadetlerinde gösteriş yaparlar ve ufacık bir yardıma bile engel olurlar. 8. Sınıf Din Kültürü Gezegen Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 54 Cevapları. Soru: Maun Suresine başka ne gibi mesajlar çıkarılabilir? Arkadaşlarınızla belirleyerek değerlendiriniz. Cevap: Madde madde Maun Suresine başka ne gibi mesajlar? 1. Samimiyetin önemi. İbadetler yalnızca Allah rızası için yapılmalı, gösterişten uzak olmalıdır. 2. Toplumsal duyarlılık. İhtiyaç sahiplerine yardım etmek dini inancın önemli bir parçasıdır.
Üçüncü, yetimlere merhamet. Yetimlerin korunması ve ihtiyaçlarının karşılanması bir sorumluluktur. Dördüncü, duyarsızlığın eleştirisi. Toplumsal sorunlara kayıtsız kalmak dini değerlerle bağdaşamaz. Beşinci, amellerin anlamı. İbadetlerin yalnızca şekilsiz değil, anlamlı ve kalpten olması gerekir. Altıncı, dayanışmanın önemi. İnsanlar arasında dayanışmayı güçlendirirken küçük yardımlar dahi büyük anlam taşır. Yedinci, gösterişin reddi. Samimiyetsiz, sadece gösteriş amacıyla yapılan davranışlar eleştirilir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.